Berat Gecesinin önemi nedir? Nasıl ihya edilmelidir?
Bu gece aleyhissalatü vesselam Efendimizin kutlu lisanıyla değer ve kıymeti nazarlara verilmiş bir gecedir. Evet, hadislerde Berat gecesi diye geçmiyor ama aleyhissalatü vesselam Efendimiz nısfı Şaban, Şaban'ın yarısı on beşinci gecesi diyerek dikkatlerimizi bu gecenin üzerine çekiyor ve bu gecenin değer ve kıymetine dair çok önemli bilgileri aslında bizlerin nazarlarına veriyor. Bazı alimlerimiz bu gecenin farklı anlamlar taşıdığını da söylemişlerdir. Mesela tabiinin büyük imamlarından İkrime, özellikle Duhan suresinden, suresinde geçen Leyletül Mübareke'nin bu gece olduğunu söylemiş. Bazı alimlerimiz de onun bu düşüncesini kabul etmiş ve bunun üzerinde birçok şekilde durmuşlardır. Özellikle Leyletül Mübareke'nin bu gece olduğuna dair iddiada bulunan alimlerimiz şunu da söylemişlerdir. Demişlerdir ki Berat gecesi Kur'an-ı Kerim'in levh-i mahfuzdan dünya semasına toptan indiği gecedir. Buna inzal denir. Kadir gecesinde ise peygamberimize ilk kez parça parça inmeye başlamıştır. Buna da tenzil denir. Dolayısıyla eğer bu görüş kabul edilirse Leyletül Mübareke, o mübarek gece Kur'an'ın toptan dünya semasına indirildiği bir gece olarak kabul edilir. Ama buna dair aleyhissalatü vesselam Efendimizin açık bir beyanı yok. Sadece alimlerimiz bazı işaretlere binaen bunu ortaya koymuşlardır. Ancak biz aleyhissalatü vesselam Efendimizin o kutlu lisanından gecenin faziletine dair ve bazı o geceye ait uyarılara dair bazı hadisler okuyoruz ve hadislerde çok da önemli bilgilere mesela bizler de varmış oluyoruz. Tirmizi'nin Savun babının otuz dokuz numaralı hadisinde aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki muhakkak ki Allahu Teala Şaban ayının on beşinci gecesinde dünya semasına rahmetiyle tecelli eder. Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları sayısınca insanları mağfiret eder. Yani burada bir kıyaslama yapıyor Efendimiz. O kabilenin koyunları çok. E bir koyunun üzerindeki kıl sayısını da saymak bile mümkün değil. Çokluktan, kesretten mecaz bu kadar çok insan Allah'ın affına, mağfiretine mazhar olur. İşte buradan yola çıkarak bu gece umumi bir af gecesi ya, umumi bir mağfiret gecesi olacağı için berat, toptan ümmeti Muhammed'in, iman edenlerin böyle bir berata sahip olacaklarını, böyle bir berata erişecekleri için böyle bir isimlendirmeyle isimlendiriliyor bu gece. Yine bir başka hadiste bu umumi affın açıklamasına ait bir izah okuyoruz. İbn-i Mace'nin ikamet babının yüz doksan bir numaralı hadisinde Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, muhakkak ki Allah Azze ve Celle Şaban'ın on beşinci gecesinde rahmetiyle yetişip her şeyi kuşatır. Bütün mahlukatına mağfiret eder. Yalnızca müşrikler ve kalpleri düşmanlık hissiyle dolup insanlarla zıtlaşmaktan başka bir şey düşünmeyenler müstesna. Bakın iki sınıfa af yok dedi sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisinde. Müşriklere ve müşahinlere. Müşahin ne? İşte burada dediğimiz gibi kalpleri düşmanlık hissiyle dolup taşanlar, kin biriktirenler, kindar olanlar. Bunlara asla af yok diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bir başka hadisinde Efendimiz yine bu beratın kimlere ulaşmayacağına dair bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki Tirmizi'deki hadiste yine Allahu Teala Şaban'ın on beşinci gecesi tecelli eder rahmetiyle ve ana babasına asi olanlarla Allah'a ortak koşanlar dışında bütün kullarını bağışlar. Bakın burada da anne ve babaya asi olanlar o umumi aftan istifade edemeyecekleri nazarlara verilir. Bu gecenin değer ve kıymeti bir başka hadiste, İbn-i Mace'de geçen hadiste biraz daha izahı geniş olarak ele alınarak nazarlara verilir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurur ki Şaban'ın on beşinci gecesi geldiğinde geceyi uyanık ibadetle gündüzü de oruçla geçirin. Yani gece biliyorsunuz İslam'da önce başlıyor. Biz Berat gecesini ihya ettiğimiz gün o günün gündüzüdür aslında oruç ki Allah Resulü de onu söylüyor. O gece güneş battıktan sonra Allah rahmetiyle dünya semasına tecelli eder ve şöyle seslenir. İstiğfar yok mu? Onu affedeyim ve bağışlayayım. Rızık isteyen yok mu? Hemen rızık vereyim. Başına bir musibet, hastalık gelen yok mu? Hemen sağlık ve afiyet vereyim. Böylece tan yerinin ağarmasına kadar bu şekilde devam eder. Kimin bunlara ihtiyacı yok ki? Cenab-ı Hak hepimizi burada verilen müjdelere ulaşanlardan ve bunları talep eden, isteyen kullarından eylesin. İslam'ın beşinci Raşid halifesi olan Ömer İbni Abdülaziz, Basra valisi olan Adi bin Erta'ya bir gün mektup yazarak şöyle bir şey söyler. Sene içerisinde dört gecenin kıymetini bil. Şüphesiz ki Allahu Teala bu dört gecede rahmetini yağdırır da yağdırır. Bu geceler Recep ayının ilk gecesi, Şaban ayının ortasındaki gece yani Berat gecesi, Ramazan ve Kurban Bayramı geceleridir. İşte burada bu nebevi mesajlar çerçevesinden yine alimlerimizin bazı beyanlarından Ömer İbni Abdülaziz gibi İslam'ın büyükleri olan bazı isimlerin söylediklerinin üzerinden alimlerimiz bu geceye yani Berat gecesine farklı farklı isimler vermişlerdir. Mesela o isimlerden beş tanesini söyleyelim. Birincisi Leyletül Mübareke, bereketler gecesi.
Leyletül hüküm, hüküm ihtiva ettiği için hükümler gecesi. Leyletül berae, en yaygını bu biliyorsunuz, beraat gecesi. Leyletül rahme, rahmet gecesi. Leyletül sak ve sika gecesi. Affa, mağfirete dair bir şeyler yapılınca bu noktada kazanılacak vesikalara işaret etme adına bazı işaretler taşıdığı için böyle isimlendirilmiştir. Peki bu gece nasıl ihya edilmelidir? Soru da zaten bu yöndeydi biliyorsunuz. Bu noktada çok şey söylenebilir belki ama on tane biz yine alimlerimizin uygulamalarından, tecrübelerinden yola çıkarak on maddeyi siz kardeşlerimizle paylaşalım. Eğer bu on maddede söylenenler yapılırsa Allah'ın izniyle bu gece ihya edilmiş olur. Nedir bunlardan bir tanesi? Nasuh bir tevbe. Yani içinde pişmanlık olan, iyi bir muhasebenin arkasından yapılan bir pişmanlıkla ortaya konan tevbe. İki, derin bir istiğfar. Çünkü günahlar söylendiği zaman, ikrar edildiği zaman, ortaya konduğu zaman ne olması gerekir? İstiğfar olması gerekir. Üçüncüsü tertil üzere bir kıraat. Tertil üzere kıraat nedir? Allah'ın kitabında, yani aziz Kur'an üzerinde düşünerek, biraz yoğun bir zihin teri dökerek Rabbim bana ne diyor, ne vermek istiyor, nasıl, ne söylemek istiyor diye üzerinde dura dura yapılan okumaktır aslında tertil. Bu olduğu zaman özellikle bu gecede farklı bir anlam ihtiva eder. Dördüncüsü bazı şeylere karar verme ve bazı şeyler için karar alma. Şimdi biz pişmanlıklar ortaya koyduk. Bir şekilde halimizi arz ettik. E hepimizin eksikleri var, kusurları var. Terk etmesi gereken bazı huylar, davranışlar, günahlar var. Ulaşması gereken sevaplar var. İşte bu bir hedef aslında. Bir hedef gecesi ve bu hedeflerin ortaya konması gerekiyor. Beşincisi huzuru ilahiyeye çıkma. Bu ne? Nafile namazlar. E beş vakit namaz zaten kılınacak. Ama bir de bu gece hiç değilse biraz nafile ibadetleri çoğaltma. Allah Resulü'nün bazen rekat üzerine rekat ekleyerek kıldığı o namazların birkaç gün birkaç anını yaşama adına bir adım aslında. Altıncısı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle bağlarımızı sağlamlaştırma. Bu salavat ile olur. Salavat ise sadece dille değil, hayatı onun getirdiklerine teslim kılmakla olur. Dille olan da buna eklenir, diğerleri de bunun üzerine gelirse peygamberle olan bağlarımız güçlenmiş olur. Yedincisi örnek ve model olarak sahabeyi edinme.
Başka şeyleri değil, sahabe, Allah'ın kendilerinden razı, onların da Allah'tan razı olduğu topluluk bu gece en azından ashab kalitesinde bir imanı, bir kulluğu anlayıp ya ben bu kulluğun neresindeyim diye onları örnek edinme adına bir gayret. Sekizincisi, bize verilen nimetleri ciddi bir şekilde hatırlama. Çünkü hatırlama neye vesile olacak? Şükre vesile olacak. Allah'ım bana şunu vermedin, bunu vermedin, şu eksik, şu noksan değil. Allah'ım bana şunu verdin, bunu verdin, şu kadar nimete beni serfiraz kıldın, sayamayacağım kadar şeye beni muhatap kıldın diyerek bunları hatırlayıp o hatırlamakla şükürleri çoğaltmak. Dokuzuncusu sadaka ve infakları fazlalaştırma. Özellikle bu gece için, bu gecenin o rahmet melteminden istifade etmek için. Onuncusu da dua dua Mevla'ya yakarışlarımızı gönderme. Çünkü bu gece bir dua gecesidir. Ellerimizi açıp halimizi Rabbimize arz etme ve bu noktada da gerçekten kendimiz için, ailemiz için, çocuklarımız için, sevdiklerimiz için, komşularımız için, yaşadığımız şu güzel memleket için, ümmeti Muhammed için ve insanlık için, herkes için, herkes için dua dua yakarmak, insanlığın hidayetine, ümmetimizin vahdetine, memleketimizin selametine, ailemizin saadetine, evlatlarımızın hayırlı akıbetine, nefislerimizin salahatına dua etmek ve dua dua yakarmak. Allah bu gece hepimizi o dua edenlerin zümresine ilhak eylesin. Son sözümüz Allah Resulü'nün şu güzel duası olsun benim güzel kardeşlerim. Allah Resulü çok kısa bir cümleyle çok şeyleri söyler biliyorsunuz. Burada da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok güzel bir dua ortaya koyuyor. Buyuruyor ki Allah'ım azabından affına, gazabından rızana sığınırım. Senden yine sana iltica ederim. Sana gereği gibi hamd etmekten acizim. Sen kendini nasıl sena ediyorsan öylesin. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin buradaki bu münacatı da bu gecemizin bir münacatı, münacatı olsun ve hepimiz dua dua yakararak bu geceyi en güzel bir biçimde ihya edelim ki Rabbimizin rahmet ve mağfiretine erişme gibi bir bahtiyarlığa kavuşmuş olalım. Cenab-ı Hak hepimizi böyle bir güzellikte buluştursun. Gecemiz, ömrümüz mübarek olsun. Allah rahmetinden, mağfiretinden hiçbirimizi mahrum eylemesin.